Merhaba sevgili büyükler. Trakya'dan masallara hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kibritçi kızı anlatacağım. Kibritçi kız sokaklarda yılbaşı gecesi insanlara kibrit satıyor. Kimse bundan kibrit almıyor. Ayağında terlik bile yok. Yalın ayak dolaşıyor. Sonra bir köşeye gidiyor. Kibritleri kimse almadığı için yakıyor. Kibritin alevinde hayallere dalıyor. O sönüyor, öbürünü yakıyor. Birazcık kendini ısıtıyor. O sönüyor, öbürünü yakıyor. Kendini biraz daha ısıtıyor derken kibritçi kız sokakta ölü bulunuyor. Masal bu. De bu masalı şimdi kime anlatacağım? Çocuğa mı anlatacağım bu masalı? Kibritçi kız gitmiş kibritleri satamamış. Yalın ayak başı kabak orada kibritle ısınayım derken donarak can vermiş. Bu masal değil, bu trajedi. Üçüncü sayfa haber amına koyayım bu. E şimdi bu masal yapmışsın. Şimdi gel ben bunu anlatayım, torunuma anlatayım. Sevgili torunum, kibritçi kız varmış ey dede. İşte bak görüyor musun, böyle kibritleri kimse almamış, anasını görmüş ölmüş sokaklarda gariban. Ne anladın sevgili torunum bu? Sonra bana diyorlar ki niye büyüklere masal anlatıyorsun? Ya masalların hepsi büyüklere yazılmış. Bir tanesi kurbağayı öpüyor. Öbürü karıyı kuleye hapsediyor. Öbürüne iğne batırıyorlar, bin yıl uyuyor. Kırmızı başlıklı kız zaten kurdun midesinden çıkartıyor. Ninesini de geberttiriyor. Kaplumbağayla tavşanın haricinde bir tane mesaj alabileceğimiz şey yok. Masal alemi çok fena. Yemin ediyorum Türkiye magazini bu kadar karışık değil. Ben bu aleme girdiğimden beri tepem şaştı benim. Kibritçi kızın mesajı ne şimdi? Ver hadi mesajı ver. Çocuğa ver. Ne diyeceksin çocuğa? Fakirler ölüyor be. Donarak ölürsün bak, kibrit satma. De bu yüzden bak Trakya'dan masallar büyükler için. Birini kurt yiyor, birini bilmem ne yapıyor. Fareli köyün kahvaltısını anlat bakalım bana. Her tarafı fareler basıyor, bilmem ne yapıyor bok içinde. Adama vaat ettikleri parayı vermiyorlar. Dolandırıcılık, değnekçilik, gaps, adam arkasında iş çevirme, dram, ölüm, çocuk işçi çalıştırma. Hepsi masallarda. Evet sevgili büyükler, ne anladık bu masalımızdan?